Demet Erim, fizik öğretmeniyim. Aynı zamanda da Bilimin Çakıl Taşları Kurumu'nun kurucu ortağıyım. Bilimin Çakıl Taşları bir hafta sonu okulu iki bin on yedi yılında kuruldu. Diğer kurucu ortağımız Aytek Hocam'la biz otuz beş senelik bir arkadaşlığımız var. Biraz daha farklı bir şeyler yapmak istedik ve ikimiz böyle bir çalışmaya karar verdik. Hafta sonu çocukların gelebileceği, bilimin, sanatın iç içe olduğu bir kurum kurduk. Bilimin Çakıl Taşları'na gelen öğrenciler sadece bilim eğitimi almıyorlar. Bilimin yanı sıra felsefe, ritim, drama, düşünme becerileri gibi eğitimler de alıyorlar. Buradaki amacımız modern dünyayı yakalayabilmek hem sanat alanında hem bilim alanında. Bilimin Çakıl Taşları'nın kurulumundaki en büyük amaç kıyıda, köşede, İstanbul'un ya da Türkiye'nin herhangi bir yerinde ulaşamadığımız çocuklara aslında ulaşmak. Şu an Türkiye'nin her yerinden öğrencimiz var. Her kesime ulaşabiliyoruz. Sadece istekli olması öğrencinin bizim için yeterli. Herhangi bir test yapmıyoruz öğrenciyi kurumumuza alırken. Burada öğrencilerimize ezbere herhangi bir bilgi verilmiyor. Bilgiyi birlikte öğreniyoruz öğretmenle beraber ve aynı zamanda bu bilgi kalıcı olması için de deneyler yapıyoruz. Çünkü öğrencilerimiz öğrendiği bilgileri kendileri deney yaparak, yani kendileri dokunarak, kendileri deneyerek içselleştirebiliyorlar ve günlük yaşantıda da kullanabiliyorlar. Deney yapmadan, laboratuvara gitmeden bilim öğrenilmez. Onun için bilimin çakıl taşlarının en büyük farklılığı da sanırım bu oluyor. Öğrencilerimiz bilimin çakıl taşlarında eğitimlerini tamamladıktan sonra Texas, Houston, NASA'da eğitim almaya gidiyorlar. Aynı zamanda Fermilab Büyük Hadron Çarpıştırıcısı'nda Nobel ödüllü fizikçilerden eğitim alıyorlar. Bay Atlantik Üniversitesi ile yapmış olduğumuz bir yaz okulumuzda da yine bilim, sanat ve yabancı dil eğitimlerini almış oluyorlar. Hem yurt içinde hem de yurt dışında, özellikle Amerika'da bir takım bilimsel yarışmalara katıldık ve bu yarışmalarda bir sürü birincilik ödülü aldık. Bilimin Çakıl Taşları'nın en büyük amacı bilimi, sanatı öğrencilere sevdirmek, bilimle, sanatla ilgili yetenekli öğrencileri keşfedip bulup onlarla bu yolda yürümek. Biz Atatürk'ün çocuklarıyız. Atatürk'e bir borcumuz olduğunu hissediyoruz. Bu borç için çocuklara gönüllü olarak eğitimler veriyoruz.